Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'da Fatih Terim'le ilgili olarak taraftarın çok hoşuna gidecek başlıklar var. Ama önce Fanatik Gazetesi'ndeki baş sayfada yer alan Teixeira haberine odaklanalım. Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın Brezilyalı yıldız için kapıştığı ifade ediliyor baş sayfada. Beşiktaş'ın bir süredir görüşüp anlaşma sağlayamadığı Alex Teixeira için Burak Elmas'ın seçimi kazanmasıyla birlikte Galatasaray da devreye girdi. Sarı Kırmızılılar şu sıralarda boşta olan 31 yaşındaki sambacının yıllık ücret ve imza parası talebini karşılamaya hazır. İki tarafın da temasları sürüyor. Galatasaray'da Fotomaç gazetesinde manşette ise Galatasaray var. Galatasaray'da şov başlıyor denilmiş. Yeni başkan Burak Elmas ilk olarak Fatih Terim'le 3 yıllık sözleşme imzalayacak. Birazdan ayrıntılarını aktaracağız. Arda, Donk, Emre Akbaba sözleşme yenileyecek oyuncular. Onyekuru'nun bonservisi alınacak. Halil ve Gedson tekrar kadroda kalacak. Sol bek 8 numara 10 numara transferleri ay sonuna kadar bitirilecek. Bakın, Galatasaray'dan transferle ilgili başlıkları aktaracağız birazdan. Çok ilginç bir isim gündeme gelmiş durumda. Sizi hazırlıyorum. Görüşlerinizi bizlerle paylaşmanız için. Bu arada işte demiştim ya Fatih Terim sözleşme imzaladı diye. Birazdan ayrıntıları aktaracağız ama şu başlıklara da bir bakalım. İşte TRT Spor.com.tr Fatih Terim yeniden Florya'da diyor. Florya'ya bahar geldi başlığını uygun görmüş iç sayfada Fotomaç gazetesi. Fatih Terim alkışlarla Florya'da, Hürriyet gazetesi. Belhanda bile dönebilir. İşte bahsettiğim isim bu. Buyurun efendim.
Belhanda deyince niye bana... Ya ayrılığı, Ayrılığı yanlış bir durumdu.
Çok seviyorsun ya, o yüzden.
Yani yanlış bir şekilde ayrıldı takımdan.
Yanlış Belki doğruydu.
Ama uygulama yanlıştı.
Uygulaması yanlıştı belki de.
Evet, dönmemeli. Yani Galatasaray'ın Belhanda'dan çok çok daha iyi bir 10 numaraya ihtiyacı var.
Sarı kırmızılardan uzaklaştırılanlara kucak açtı Burak Elmas deniyor. Bu da ilginç geldi bana.
Ya bu hani işte o uzaklaştırdı ben yakınlaştırayım felsefesiyle yürütülecek bir iş değil. Bir oyuncu size fayda sağlıyorsa geri getirirsiniz. Dolayısıyla ben Belhanda...
Ama bak, ayrıldıktan sonraki Galatasaray'ı hatırlıyorsun değil mi?
Belhanda ayrıldıktan Evet.
Belhanda ayrıldıktan sonra. Bir de Cimbom'da Yıldız Yağmuru başlıklı haber var. Yine Fanatik gazetesinde iç sayfada. Onyekuru kadroya katılıyor. Benfica ile temasa geçmiş Gedson Fernandes için bu ayrıntı var. Bir başka ayrıntı. Euro 2020'de Ukrayna forması giyen Yarmolenko'nun yine ismi geçiyor buradaki haberde. Harekat başlıyor diye de duyurulmuş. Yine transferdeki Galatasaray gelişmeleri yine aynı isimler. Onyekuru, Gedson Fernandes gibi isimler. Fatih Terim'in 20 gün sonra Florya'ya geldiğini duyurduk. Şimdi tabii sözleşme imzalama zamanı. 3 yıllık anlaşma imzalaması bekleniyor Sarı Kırmızılıların Fatih Terim'le.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'dan Gedson Fernandes hamlesi. Galatasaray'da Fatih Terim yeni sezon öncesi transfer hamlelerine başladı. Sarı Kırmızılar geçen son devre arasında kadroya katılan Gedson Fernandes için de harekete geçti. Fatih Terim Gedson Fernandes'in bir sene daha kiralanması için girişimde bulunacak. Akşamın haberine göre tecrübeli çalıştırıcı Benfica Sportif Direktörü olan eski öğrencisi Rui Costa ile görüşecek. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Galatasaray'a kiralık olarak forma giyen ve özellikle son haftalarda gösterdiği performansla büyük beğeni toplayan genç yıldızın transferi için yoğun çaba sarf edilecek. Gedson Fernandes de başkan seçimlerini bekliyordu. Mustafa Cengiz'le çalışmayı düşünmeyen Gedson Fernandes, Burak Elmas'ın ve Fatih Terim'in geri dönmesiyle Galatasaray'a yeşil ışık yaktı. Bu transferin bir hafta içerisinde olumlu olarak sonuçlanmasına %80 ihtimalle bakıyoruz. Hadi hayırlısı. Galatasaray'da kollar sıvandı. 10 günde 10 imza. Burak Elmas'ın seçilmesi, Fatih Terim'le yola devam etmesi kararının alınmasının ardından transferler için kollar sıvandı. Elmas yönetimi hızlı, aktif ve sonuç odaklı çalışmalar yapacak. Yapılan acil eylem planı kapsamında Fatih Terim başta olmak üzere 10 gün içinde 10 imza atılacak. Fotomaç'ın haberine göre önce Terim'le 3 yıllık sözleşme imzalanacak. Ardından Arda, Donk ve Emre Akbaba ile yeni sözleşme imzalanacak. Onyekuru'nun bonservisi alınacak. Halil ve Gedson yeniden kadroya katılmaya çalışılacak. Sol bek 8 numara 10 numara da ay sonuna kadar bitirilecek. Burak Elmas, Fatih Terim'in isteğiyle Onyekuru'nun transferini bitirmeye karar verdi. Nijeryalı futbolcunun 4.3 milyon euro satın alma hakkının 11 Haziran'da sona ermesi nedeniyle Fransız ekibi Monaco ile bir kez daha masaya oturulacak. Kariyerime Galatasaray'da devam etmek istiyorum. Restini çeken 24 yaşındaki Onyekuru'nun bonservisi alınmaya çalışılacak. Monaco'ya kulübün içinde bulunduğu şartlar anlatılacak ve transferin gerçekleşmesi için bonserviste indirim talep edilecek. 3 sezondur kiralık olarak forma giyen Onyekuru'nun 4. kez Galatasaray'a dönmesi an meselesi. Galatasaray sevgisiyle tanınan genç futbolcu geçen sezon sarı kırmızı forma altında 14 maça çıkmış, 5 gol 4 asistlik performans sergilemişti. Galatasaray'da imzalar bekleniyor. Belhanda ihtimali masada. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in yeniden koltuğa oturmasıyla transferde de önemli adımlar atılacak. Eski yönetim tarafından askıya alınan veya üzeri çizilen isimlerin durumu yeniden masaya geldi. Başkan Elmas transfer ve yapılanma konusunda Fatih Terim ile uyumlu gidecek bir anlayış sergileyecek. Milliyet Gazetesi'nden Nevzat Dindar'ın haberine göre Galatasaray'da esas sürpriz gelişme ise Belhanda konusunda yaşandı. Son ana kadar Galatasaray'dan haber bekleyen ve bu nedenle Montebello ile anlaşamayan 31 yaşındaki futbolcu geri dönmek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olduğunu bildirdi. Daha önce 3 milyon 350 bin euro olan Belhanda bu rakamın yarısına 3 yıllık kontrata imza atabileceğini iletti. Sözleşmesi sona eren Arda Turan ile de 1 yıllık daha kontrat yapılacak. Bu sözleşmeyle beraber Arda Turan son senesine girecek ve yıl sonunda jübilesini yapacak. Eski yönetimin soğuk baktığı Emre Akbaba ile de yeni nikah yapılacak. 28 yaşındaki futbolcuyla önümüzdeki günlerde yeni kontrat imzalanacağı ifade edildi.
Alparslan Öztürk takviyesinin ardından Ryan Donk'un takımda kalması konusunda henüz net bir karar çıkmadı. Sözleşmesi biten tecrübeli yıldız yolların ayrılabileceği de belirtiliyor. Peki Belhanda konusunda sizin fikriniz nedir? Belhanda Galatasaray'dayken 3 milyon 350 bin euroya oynuyordu. Tekrardan Galatasaray'a gelmek için maaşını da yarı yarıya indirime gitmeyi kabul etmiş. Sizce Belhanda yarı fiyatlı maaşla Galatasaray'a tekrardan dönmeli mi? Galatasaray sol bek operasyonu Alioski, Patrick Van Aanholt, Alex Moreno ve Mario Rui. Cimbom'da gündemi uzun süre meşgul eden başkan ve teknik direktör konusundaki belirsizliğin sona ermesinin ardından gözler yapılacak transferlere çevrildi. Galatasaray'da yılbaşı gecesi talihsiz bir kaza geçen Omar El Abdullahi'nin sahalara ne zaman döneceği belirsizliğini korurken Haziran ayında sözleşmesi biten Marcelo Saracchi ile de yollar devam edilmeyecek. Geçtiğimiz günlerde bir diğer sol bek Emre Taşdemir'in sözleşmesini 2023 yılına kadar uzatan Galatasaray bu bölgeye bir takviye daha yapacak. İtalyan gazeteci Nicola Schiro sosyal medya hesabına yaptığı açıklamada Sarı Kırmızı'nın sol bek transferi için gündemine aldığı futbolcuları duyurdu. O futbolcular Alioski, Patrick Van Aanholt, Alex Moreno ve Mario Rui. Menajeri açıkladı. Mustafa Muhammed olimpiyatlara gitmeyecek. Galatasaray'ın Mısırlı yıldızı Mustafa Muhammed'in Tokyo Olimpiyatlarında oynayıp oynamayacağına dair menajeri Ahmet Yahya'dan açıklama geldi. Ahmet Yahya, elbette Mustafa Muhammed Tokyo Olimpiyatlarında oynamak istiyor ama son karar Mustafa Muhammed vermeyecek. Galatasaray kabul ederse Mısır için oynayacak. Fakat Galatasaray istemezse milli takımıyla çalışmaya gitmeyecek ifadelerini kullandı. Mustafa Muhammed'in menajeri, sahip olduğum son bilgi Mustafa Muhammed'in olimpiyatlara katılmayacağı yönünde. Galatasaray Yönetim Kurulu değişti ve yeni yetkililer belki de kararını değiştirdi. Bilemiyorum sözlerini konuşmasını noktaladı. Mustafa Muhammed olimpiyat oyunlarında oynarsa hem sezon başı kamplarını kaçıracak hem de Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarında forma giyemeyecek. PSV Eindhoven ile Galatasaray arasında maçlar 21 ve 28 Temmuz'da oynanacak. Hakan Çalhanoğlu açıkladı. Inter ile anlaştım. 2017 yazından beri İtalya Serie A ekibi Milan'ın başarısı için ter döken milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu'nun yeni adresi belli oldu. Kulübüyle sözleşmesi 30 Haziran'da sona erecek olan 27 yaşındaki başarılı isim bir başka Milano ekibi Inter'le anlaşmaya vardı.